Arkadaşlar merhaba herkese. Benim konum ışık kirliliğiydi. Gerekli konu anlatımını yaptım. Eğer sınıfta dersi işleme şansım olsaydı öğrencilerimden ışık kirliliğini önlemek için kendilerince bir tasarım çizmelerini ve bu tasarımı 3 boyutlu hale getirmelerini isteyecektim. Ben bir tane tasarım yaptım arkadaşlar. Öncelikle size tanıtayım. Sokak ışıkları koydum ve bir de her evin önünde bulunan aydınlatmalardan koydum arkadaşlar. Şimdi ışık kirliliğini nasıl önleyebileceğimizi, benim planımda, benim projemde nasıl olabileceğini sizlere anlatacağım. Öncelikle bir ışıklandırmalarımı açayım. Gördüğünüz gibi sokak lambalarım çalışır vaziyetteler. Şimdi bu da yol aydınlatması. Işığı kapatacağım ve aydınlatmayı görmenizi istiyorum. Bu şekilde aynı aydınlatıyor. Ama peki fazladan ışıktan kurtulmak istiyorsak sokak lambaları sizce de fazla değil mi arkadaşlar? Mesela birkaç tane sokak lambasını kapatsak bizler için daha az ışık kirliliğine yol açmaz mı? Şöyle yapalım. Sadece yolumuzun aydınlatmasını kullandığımızı varsayalım ve sokak lambalarımızın sensörlü olduğunu varsayalım. Biz evden çıktığımız zaman sokak lambasının yandığını varsayalım. Şu şekilde. Ve yoldan araç geçtiği zaman yoldaki aydınlatmaların aydınlandığını düşünelim. Hiç kimse dışarı çıkmadı. Yoldan kimse geçmiyor. Gördüğünüz gibi hiç ışık yok. Birisi yola ve evinden önüne çıktı diyelim birkaç kişi. Bu şekilde. Yoldan bir araba geçti. Bu şekilde. Ama hiç kimse dışarı çıkmadı. Hiçbir canlı faaliyeti yok şu an. Atıyorum gecenin 4'ü. Hiç kimse dışarıda değil. Araba da geçmiyor. Tabii ki de ışıklarımız kapalı ve ışık kirliliğini bu şekilde önleyebileceğimizi düşünüyorum. Benim projem bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.